Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Annelids adında bir tane oynayacağız. İstersek çoklu kişili, istersek de görevli. Ben şimdilik görevli yapacağım. Ben biraz ilerlemiştim. Ya da şöyle geçecek şunu işte. Başlayalım. Oyundaki amacımız adamları vurmak. Yani bildiğimiz vurmak silah gibi. Şimdi her envanterden kendimize silahlarımızı ayarlayabiliyoruz. Öyle bir güzel tarafı var. Tabi bunu küçük yaştaki çocuklar izlemesin bu videoyu. Çünkü bunda kan ve şiddet olduğu için bu oyunda hiç önermiyorum. Yani bakın gördünüz. Ve bunların içinden de garip garip silahlar çıkıyor. Mesela bu. Sadece bir Hoppa. Ay yapıştı ya. Sonracıma veya bu silahı alıp adamları direkt tarayabilirsiniz. Ben taramayı tercih ederim. Aman. Hayır kaç. Ya. Sıkıştım ya. Kaç. Attım vurdum valla. Zıpla. Ah. Aim'im biraz kötü. Onu ne? Aim'im biraz iyi olduğu için. Oh, vurdum. Tek atar bana. Ölmedim. Kendini son anda kurtardı. Allah. Yemin ederim silahlar beni zaten kurtarıyor. Hop hop hop. Dur, onun içinde ne var? Güzel bir silah olsun yeter. Heh. Şunu biraz artsın. Geri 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 geri. Geri geri hop. Vurdum. Dur. Evet. Şu silah merak ettim aslında. Boşver, benim bombam var.
İyi vuruyoruz vallahi. İyi oynuyormuş demek ki. Alta bakamadığımızı unuttum. Allah. Ya. Ha, kendi patlattı. Ha, çok güzel bir bomba. Bu bomba sayesinde adamları rahatlıkla öldürebilirim. Biliyorum da. Gel gel. Gel buraya bir. Attım. Allah. O takip ediyor lan ateş. Dur bir. Ateş silahı. Şey. Vurdum. Dur lan. Dur, canım çok az, canım çok az. Allah. Lan. Hadi devam edelim arkadaşlar. Allah Allah, kaç kaç. Dur, dur, dur. Allah iyi ateş ediyoruz. Bir bari. Oh. Allah. Sınırsız jetpack mi?
Ha. Orada uçuyorsunuz. Hiç görüyorsunuz kardeşim beni. Aha. Biraz şey. Bırak. Şimdi geri geri geri. Çünkü bomba atacağım. Aha, çok iyi vurdum. Oğlum. Yapalım. Sniper. Hadi. Hadi bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Çok iyi vuruyorum adamları. Devam edelim. Şey. Bir silah. Aşağı bakabilse karakterim. Hop. Şimdi aldım. Arkadaşlar güzel aslında bu tür ama ben AI'larla oynamak yerine multiplayer. Başla. Abi güzel. Başkaları önce şey, nasıl desem, başkaları önce daha eğlenceli oluyor tabii. I am ready. Başka yere bakak bir. Multiplayer.
Canım da top topa bir takıldım. Üf abicim, yok öyle bir şey.
Bir saniye. Arkadaşlar reklam geçmek zorunda kaldım. Çok uygunsuz yapmışlar. Ha, öyle böyle değil. Şimdi jetpack'imizi giyelim. Ben proyum diyorsanız bu oyunda gelin bakalım. Bir kere ben <clears throat> eğer 50 abone olursak canlı yayında takipçilerimle vs geleceğim bu oyunda. Tabi indiren varsa. Bu mobil oyun güzel bir çalışma.
Kaçtım. Kaç kaç kaç. Kaç. Allah. Yanlış yere gittim, yanlış yere gittim, yanlış yere gittim. Hop. Allah. Şey. Evet. Kaçabilirse. Çok talihsiz. Çok. Şimdi doğar doğmaz jetpack'le devam ediyorum. Amacımız bayrağı götürmek. Ben de alacağım o bayrağı götüreceğim. Şimdi burada adamlar var. Ben sniper mı alalım, Gatling mı? Gatling tabii ki de. Şimdi ben de adamların yerini birazcık kavradığıma göre dur sağlık kitini alayım. Şey, o balta fırlatılabiliyor mu? Hayır hayır hayır. Dur. Dur. Daha kötü oldu. Olamaz. Şimdi jetpack. Dol dol dol. Koş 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 koş. Aa, bayrak. Lan oğlum o adamlar üzerime koşuyor. Tabii o kadar bayraklarını çaldık. Hayır. Hayır. İlk ben götürmem lazım. Götürün. Lan. Kaleye mi götüreceğiz? Tamam iyiymiş. Daha iyi. Daha iyi. Allah. Tamam. İki bayrak daha alırsak kazanırız. Hazır jetpack'imi harcayayım da. Şimdi Sniper almam lazım ki adamı vurmam lazım. Yoksa elimize... Ah. Oğlum neden oraya bomba atıyorsunuz ya? Arkadaşlar çok tesadüf geçiyor maç. Adamlar sizin şeyi aldı. Biz de onlarınkini alacağız. Biz değil, ben alacağım aslında. Hep bir işe yarasa. Şey aldık. Drone. Götürün bayrağı. Hayır. Hızlıca yukarı çıkmam lazım. Dur bir. Uçuş başarılı. Yukarı. Koşup. Aha. Kaç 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 kaç. Ben nasıl geçeceğim? Dur. Koş koş koş. Oha. Hadi hayır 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 hayır. Bir bayrak. Onu. Ya gitti ya. Şimdi ateş silahı mı alsam da ateş silahı nerede? Oh. Şimdi jetpack'imi alarak kulesi baskın alsam aslında. Oha. Bayrağı da çalma şansı çok yükselir. Dur, sende ne var? Sende ne var? Adam arkadaş. Dur. Dur bak. Bu ne? Ne? Aslında şu an kaleleri bomboş. Benim bunu iyi değerlendirmem lazım. Aldım. Koş koş kardeşim, koş koş. Şimdi. Na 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 na. O kaç. Ben oraya. Na na na. Allah. Attım. Diyeceğim de adamları yine vuruyoruz. Hayır. Kazandık mı? Victory.
Ama bu kedi çok iyi lan. Kazandık. Kolaydı. Bu tur da kolaydı arkadaşlar. Allah. Şimdi o takımca bir savaş yapacağız. Takımca ölüm maçı. Haritalar güzel aslında. Oyun da güzel ama biraz eski ve mekanikler çok ama çok eski. Yine de oynaması çok eğlenceli bence. <clears throat> Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Belki benim aslında Brawl Stars içerikleri çekmeyi çok istiyorum. Fakat onlarla ilgili çektiğim içerikler daha az izleniyor. Hele şu yorum istediğim videolar hiç gelmiyor yani. Cezalı video yapıyorum. Bir yorum bile zar zor geliyor. Sonra cezamı şey yapamadığım için de oyunun veya videonun eğlencesi kalmıyor. Allah. Şimdi 50 aboneye ulaşırsak bununla ilgili bir tane canlı yayın yaparım. Kendim bir tane oda kurarım. Orada da kendi takipçilerim veya gelenlerle de vs atarım. Ve birinci olmaya çalışırım oralarda da. Evet arkadaşlar, işte böyle adamlara sıkılır. Ama sakın bunu küçük yaştaki çocuklara oynatmayın. Yani görüyorsunuz kanların ne kadar fazla olduğunu. Ya 10, 13 zar bulur, zar zor bulur. Yani o yüzden bir 16 veya bir 15 olur. Veya 16. Peki bomba beni öldürür. Şöyle sniper alırsam. Abi bombalardan nefret ediyorum ya. Hep beni buluyor böyle bombalar. İyi de bir şeyimiz varmış ha. Şimdi orada git. Hayır. O ne biçim bomba? Küf bombası mı? Giremem. Dur. Aga geri geldi. Ben aldım onu. Şimdi sniper alırsam. Evet, bomba. Yine bomba. Ay sizin bomba. Burada vermiyor ki.
Ama bana oğlum ne yapıyorsun sen? İlla jetpack alacağız değil mi? Aa, KMH. Aa, zor zor. Recep İvedik gücü. Ya bazı videom cringe gelebilir arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar eleştirebilirsiniz fakat yine şöyle aboneye ulaşıp bir vs atalım. Belki aranızda siz olacaksınız. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Aim'im biraz kötüleşti mi ne? <laughs> Ne? Adamı vurdum ben. Lan. Adamı vurdum ama ben. Galiba botlar hile açmayı öğrendi. Oyun biraz bug'lı olabilir. Bayağı eski ve... Lan lan lan. Dur. Muz bombalar çok tehlikeli. Oh. Sniper'la var mı? Yok diye bak. Şey. Oğlum ya. Dur. Belki orada değerli bir şey vardı. Adam akıllı bir şey verin ya. Çok böyle güçlü. Hemen böyle şey. Abi ben de hep bu bombaların yanında duruyorum. Orada bir şey. Arkalarını ne yapacağım oğlum ben? Belki işe yarardı ama bir şey olmaz. O artık tarih oldu. Allah kum. İlla bir tane lazım oğlum her insana ya. Back here. Efendim. Bir saniye. Sana kendisi mi? Ha. Oğlum. Canım çok azaldı ama.
O ne oğlum? Dur yanlış. Yanlış ama düzeltebilirim. Hadi buradan da bir tane sıksak şöyle. Tamam. Wow. Bu neydi lan? Abi niye uğradım şaşırıyorum lan her tur oynadığımda. Yani görüyorsunuz ben bir vuruyorum adamlar bir öldürüyor. Ben öldürüyorum onlar öldürüyor. <clears throat> Böyle bir şey olamaz ya. İnanamıyorum. Bu arada çok sesli olduğum için özür dilerim. Sesim biraz kötü oldu. Jetpack. Hoppa şimdi şuraya kaçtım. Olmadı. Kazandık. Ha. Kaç kişi vurmuşuz? Ben 17. Bak ben 17. Kaç takım 7 7 3 bak. Toplam 20 kişi öldürmüşüz biz, bizim takım. B takımı 14. Zaten amaç 20 idi. Bak biz 17 kere ölmüşüz. Onlar 23 kere ölmüş. Tabii ben 9 kere, bizimki 8 kere öldü. Neden? Fakat benim 17 leşim var. Yani bu tur çok iyiydim. Ya reklam gelme. Tabii bir reklam geçmek şey kapatmak zorunda kal. Bu harita şey. Lan oğlum o kafama geldi. Oğlum. Aa. Dur. Abi bak bunlar da oğlum bunlar dodge'luyor modluyor, sonracıma adam vuruyor lan. Vurdum. Abi bak benim taktiğimi çalmış. Lan ne ara değiştirdin silahını? Ya la la. Allah. Götüm yandı lan. Sonracığıma sniper. Sonracığıma. Aa, yıllar boyunca zor arenalarda dövüştüm. Şimdi bu jetpack hızlanabiliyor muyuz? Kazmakla yok. Abi gel bir gün böyle VS havası gelir. İnşallah canlı yayında VS atabiliriz diyeceğim. 50 abone olmamız lazım canlı yayın açmak için. Arkadaşlar abone olun. Ben zaten buradan para kazanmaya değil, eğlenmeye çalışıyorum. Benim kanalı açma sebebim eğlenmek. Bir de yalnızlığımı gidermek.
Vurdum. Oğlum. Ya ölüp duruyorum ya. Bu ne arkadaş? Ta sniper alacaksın şöyle. Adam yeşil yandı mı pat. Hem aim'in güzel olursa direkt vuruyorsun zaten. Pat pat pat. Fakat bir deneyek oğlum. Bir kere lan deneyek. Oğlum. O vuruş hayatımda bir daha yapar. Oha. Oğlum ben sniper'ı iyi mi kullanıyorum lan yoksa? Adam kalarsa gökten düşüyor. Kaçırdım. Oğlum dur lan. Dur. Aa, götüm yanıyor, götüm. Oğlum canımı doldurayım ki. Oo, o tuşlar ne ya? Bana bir sorudan bir şey oldu. Comeback mi atacağız lan yoksa? Dur. Oğlum yaptım lan ben. Anam. Oğlum kendi yak, kendinizi yakın, kendinizi yakın oğlum, bizi yakmayın. Abi. Kaç kaç kaç. Kaç. O ne o ne o ne o ne. Oğlum bana da geliyor ha. Ananı. Avradını. Dur oğlum. Bunlar da taşak geçim. Ananı. Oh be, son anda değil. Hayır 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 hayır. Oh. Var ya, yemin ederim. Ben oyunda bir daha böyle bir şey yapamam. Şimdi kaç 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 kaç. Abi keşke birazcık daha hızlı doldursa. O zaman ben şey olurdum. Harbi ne? Aa. Yani bir düşmanı vurmak çok zor birazcık. Şimdi şey. Hayır hayır. Oğlum bak hep aynı şey ya. Nişangahınızdan beni çıkın mı? Oğlum ne yapıyorum ben? Oy. Aa, onu kaçırmayacaktım işte.
Victory kazandık lan. <laughs> Oha. <clears throat> Dur biraz azalmışımdır leş. Ve 15 yiyor. Bu da iyi lan 15. 5 <clears throat> kere ölmüşüm. Bizimki 4 kere ölmüş. Ama yine de her zaman gibi maçın adamı ben olmuşum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun yani bu oyun. İyi. Bayrak kapmaca falan var. Bir kere göstereyim arkadaşlar. Oynayacağımızda host game. Ben buradan oyun oluşturacağım. Size de online size kod göndereceğim. Öyle arkadaşlar. Öyle olacak yani. Kendim kuracağım veya bir tane seçeceğiz böyle boş yer bulduğumuzda. Tamam arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, öpüyorum. Haydi görüşürüz.